Hello my friend. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugün SCP Elevator'da devam edeceğim. Oyunu bayağı sevdim ki very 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 good game bro. Siz de deneyin, çok güzel bir oyun. Allah. This is very very good game. I love this game bro. Niye böyle konuştum ben de bilmiyorum arkadaşlar. Allah. Allah. Ulan öldük ya. Vallahi oyunu bayağı sevdim arkadaşlar. Bundan bir seri yapalım. Asansörü asansörü. Bro, I love this game very much. Ha. Hadi. SCP 9. Evet, en sevdiğim. My favorite SCP is here bro. Çok tatlı ya. So cute bro, so cute. I love this SCP. İngilizce konuşamam. Oğlum kapıyı kırmışsınız. Nasıl bir itsiniz lan siz? Kapıyı kırıyor. Açlıktan kapıyı yemişiz. Buraları açsak da. Hı. Böyle SCP bizime gelseydi çok tatlıydı ya. Hayır ya. I love this game very very much. Bu ne? Point of Youth. Evet, burayı biliyorum. Bir önceki videolarımı şey yapmıştık. Bir önceki videomda da karşılaşmıştık bununla. Oh, mis gibi. Ben bu arada hiçbir SCP'yi bilmiyorum. Çoğu SCP 96, 173, 49, 49'u biliyordum. Sadece bu oyun sayesinde birkaç SCP daha öğrendim. Size SCP'leri seviyorsanız bu oyunu oynayın arkadaşlar. Ben de asansöre koşayım. Yani SCP'leri öğrenmek istiyorsanız bu oyunun ikisini oynayın. İçinde çok SCP var arkadaşlar. Göstereyim. Ha bakın. Burada bayağı SCP var. Bu oyunda bayağı emek var arkadaşlar. Ha bak. Kan bir gölge çıktığında o gölgeyi bir atlıyor böyle.
Nerede? Arkadaşlar şu an videoyu durdurmam gerek. Arkadaşlar devam oynuyor. Şunları alabildiğimizi fark ettim. Ha evet ya, bunlar çok şeydi ama iğrenç var. İğrenç bir tipi var bu arada. Gel bakalım. Gel. Yiyelim. Bakın tipi bu arkadaşlar. İğrenç. İyi. Ama o kadar güzel yapmışlar ki. Her karakterler, grafiği falan. Ama şurada yemek alsak aşırı iyi olurdu. Bakalım alıyormuş gerçekten de. Koş asansöre. Evet, Master Pot. Bakın. Şurada bir canavar var zaten. Niye oraya gidiyorsunuz? Sakın, sakın. Aa! Geliyorlar lan. Kabul. Allah. Lan öldük mü? Peşimizdeler. Tiplerini hiç merak etmiyorum. Etmesem de yaşarım. Şimdi onların tiplerini görmeye mi? Onu çalışayım. Bir gelsene lan. Yok görmedim arkadaşlar ama yine de hayatta kaldık. Benim bildiğim SCP'lerden çıksın ya. Ha. Bu bir şey yapmıyordu. Kahve makinesi.
Hı. Benim bildiğim SCP'lerden çıksın ya. Bu arada bu uygulamayı artık kullanıyorum arkadaşlar. 416. Evet bunu biliyorum. Sakın çok geri ileri gitmeyin arkadaşlar. Kola şişeleri. Bunlar en sevdiğim SCP'lerden bu da. Ver ver ver. Ben de direkt Roblox'un kolası var. Bloxy Cola is better than Coca-Cola. Ve hadi çıkın da görek lan. Abi açtılar ya. Kullanak abi. Kluk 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 kluk. Sakın abi asansörden çıkmayın. Aşırı tehlikeli bu arada bu. Dokunursanız aşırı canınızı götürüyor. Yani direkt ölüyorsunuz. Ama bak adama bulaştı. Şu an yavaş yavaş öldü. Canlar bu arada burayı da ele geçiriyor bu. Burayı bunlar ele geçirmek. Aha burayı da ele geçirecek birazdan. Bakın arkadaşlar buraya da sıvısını dökecek. Buraya yol kapanacak. Ön. Hayır. Bakın oraya da koydum. Tek hayatta kalan benim lan şu an galiba. Bak buradan çıkmıyor enayi. Yol kapanıyor bakın oraya. Bakın.
Makine. Safe. Safe'miş. Ne oldu şimdi? Benim burada şimdi lan lan bu ne lan? Dur lan, gireceğim lan. Bir kere daha giremez miyim? Heh, girdim. Gir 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 çabuk. Bır bır patapim. Bu ne lan? Arkadaşlar. 308 mi? Aha, geberdik. 2. Ha, gece olduğunda deliriyorlar. Allah, zıplayamıyorum abi. Allah. Allah. Hazreti Muhammed. Buraya saklandık arkadaşlar. Geliyor. Arkadaşlar yapışkır hayattayım. Bu tiple yaşamak biraz zor. Burada en çok yapan benim 106. Evet, biliyorum bunu. Bu çok şey popüler zaten.
İyi tipe bak. Dur gelecek bu buraya. Allah. Ne yapacak şimdi? Işınlanacak mı? Boş. Nasıl gelecek lan? Yok bu Allah ben sana. Lan oğlum. Lan sen. Tüm sonunda ne hale getiriyorsun lan? Şerefsiz seni. Hiç mi utanmıyorsun? Geliyor mu? Geliyor. Şu kapıları kapatmak. Şurada bütün kapıları kapatmak iyi olur. Allah fuya dedim onun. Kafasına. Kapatılmıyor o zaman tırmanırız lan bir de kapıya. Benim gibi bu hale gelirsiniz arkadaşlar. Ona çok girerseniz. 13 dakika olmuş arkadaşlar ama bir şey olmaz. Ne kadar fazla çekersek o kadar iyi bana göre. Skeleton key. Burada ben alacağım. Nerede lan? Şifre istiyorlar. Kaç? 2 4 5 2 4 5 4 2 4 5 4 2 4 5 4. Almışlar lan bunu zaten. Nasıl ya, ben mi aldım? Bakayım. Almışlar. Boşuna. Falan gel bakayım. Ay. Parti. 3 kat daha bitireyim sonra çıkayım arkadaşlar. Triple jump. Bu ne lan? Allah aldım yapacağım. Kapat. Açma sakın. Açma dedim sana. Birden hepimiz öleceğiz. Aptal şey.
Burada takılıyor kanka. Hemen kapısına geliyor. Arkadaşlar iki kat sonra bırakacağım videoyu. Ben artık bunu arkadaşlar, yüzümü göstermeyi çok uğraşıyorum. Yes. 96. Nerede bu? Bir ver ya. İçeceğim. Bana ver, ben içeyim. Nerede? Kim? Geliyor. Birini yedi bile. Şöyle patlıcan vursak mı şunu? Arkadaşlar Flower yedi. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapmam gerekiyor? Ben niye öldüm şimdi? Neyse, son kat arkadaşlar. Yes, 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 yes. Hep birlikte geldi. O şimdi oyun yapımcısını söylüyorum. Your game is very good, bro. I love your games. I like your games, bro.
I'm here to cure you. Stop resisting.
Bro, yardım edin. Bro, bot, bot. Aha yedi ben de.
You are not a doctor.
Bir konuşuyor. Ağzını sana sokacağım şeyi, güvercini, kargaş orada bir güvercin sokarsın.
I'm here to cure Do not be afraid. I am the cure.
Bunları açmak ne işe yarıyor ki? Kapat aç kapat aç bir şey olmaz. Oyun. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Bakalım hangi SCP gelecek. Adı onu oynayalım abi. Elle tamamdır. Bu sonuncusu. Kanka niye elledin onu? Tuvalete girelim. Çekil lan. Kral. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Ha, bunu da oynayayım abi. En tehlikeli burada. Buradan çıkıyor bu. Kaç.
Maybe I'm just hearing things.
Abi buraya da girilmiyormuş.
Hello?
Şimdi. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Sağlıcakla arkadaşlar.